Evet efendim, en modada çok en moda isimlerle beraber olayım diyorum ama sizi de tanıştırıyor olabilirim. Bizim camiamızın, moda camiasının çok kıymetli bir ismidir Erol Albayrak. Beyefendidir, lorddur, çok özeldir, fazla kibardır bu camia için ee, ve çok da iyi sanatçılarından biridir. Bunu özellikle söylüyorum çünkü modacıları sanatçı olarak görmeyebilen arkadaşlarımız varmış. Modacılar bence sanatçıdır efendim. Siz bir bakın, e, resim yapanla o tasarımı yapanlar arasında ne fark göreceksiniz bilemiyorum diyerek buyursunlar, sizi tanıştırıyorum canım Erol'cuğumla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi öyle.
Ne kadar güzel anlattım ben hani kendim böyle <chuckles> şu çok güzel yani sanatçı olmamızı, e, olduğumuzu ifade etmen bizim için önemli çünkü tamam içinde zanaat da var, zanaat ağırlıklı çalışıyoruz ama e, ben mesela resim kökenliyim, resim eğitimi aldım ama tablo satarak para kazanamayacağımı da gördüm.
Ama öyle. Ama öyle. Bu. Busunuz ya. Tabii ki.
O yüzden biraz daha hem kumaşların, renklerin içinde olacağım. Aynı dünya neredeyse benim için. Ben yine resim yapıyorum.
Şov yapıyorsun Erol. Yani bu kumaşın üstünde hangi taşın geleceği, hangi renkle e, bütünleştireceğini işte resim gibi sen e, kadın vücuduna uyarlıyorsun.
Tabii. Ay.
Peki şimdi sen e, bu işe nasıl başladığını bir anlat istiyorum.
Hı hı.
Bir tanıştıralım seni istiyorum. Ama tabii bir Cemil İpekçi ekolünden geldiğini de iyi biliyorum.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Hadi dinleyelim senden.
Tabii. Ben İzmirliyim. İzmir'de doğup büyüdüm. Eee, <clears throat> o üniversiteyi de orada bitirdim. Resim okudum. Eee, ama alaylıyım da biraz anneden dolayı. Çünkü annem de bu işi yapardı. Ol- Olgun Aşk Enstitüsü'nde hocaydı rahmetli.
Hmm.
İzmir'de bir, bir beş altı yıl kadar e, sektörün içinde çalıştım. Yani hazır giyim e, konusunda. Ve bir şekilde Cemil Bey'le yollarımız kesişti. O hikaye de şöyle aslında. E, Bodrum'daydı ve e, bir trafik kazası geçirdi Bodrum'dan İstanbul'a dönerken. Oya var asistanını bilirsin. Oya rica etti, hastanede şu an gider misin? Ben işimi gücümü bıraktım, hemen hastaneye gittim. Cemil Bey oradan e, kolu kırılmıştı. E, ilk hani yanında olmak, o ihtiyaçlarını karşılamak adına ilk giden benimdir atı, onun yanına hastaneye. Orada başlayan bir e, dostluk, bağlılık.
Bağlılık, dostluk, kardeşlik, evlatlık değil mi?
Evet, aynen. Sonra benim e, gene geleceğe dair planlarım biraz böyle büyüdü, hayallerim büyüdü ve bu hayalleri Cemil Bey bir şekilde gerçekleştirmeye vesile oldu. Çünkü bana İstanbul'da yanında asistanım olarak çalışmamı teklif etti. Ben de uça uça kabul ettim tabii ki. İzmir'de neyim varsa topladım geldim ve İstanbul maceram başladı.
Peki ilk başladığından bugüne geldiğinde ciddi bir fark var mı modaya bakışta?
Benim açımdan, benim kendim tarzımla ilgili tabii ki çok fazla artı daha modern, daha daha giyilebilir, daha, emm, eee, trendlere uygun, ııı, <clears throat> daha hani kişiye de özgün tabii ki.
Evet. Evet, evet.
Hani gelinlik de öyle.
Gelinlik?
Yani ben mesela çok fazla iş almayı sevmem müşterilerden. Yani keyif aldığım işler olmalı.
Hı. Ya gelip de no dediğin?
Bütçelerde belki anlaşamamışızdır o noktada.
Ben bir Bülent Ersoy hikayesi duydum da.
<chuckles> Benimle ilgili mi?
Evet.
E ne, sen anlat, ben onaylayayım.
Yani e, Bülent Ersoy hiç geldi mi, tanıştınız mı?
<chuckles> Tabii ki, tabii ki geldi.
Diktin mi Bülent Hanım'a da?
Evet.
Diktin mi? Öyle mi?
Evet.
Niye gülüyorsun?
<chuckles> Ya şöyle, şimdi hani pi- sektörde bizim camiamızda özellikle çok konuşulur.
<laughs>
Yani Bülent Hanım çok önemli bir sanatçı.
Evet.
Yani bir daha gelmeyecek dünyaya, eşi benzeri yok.
Evet.
Kalbi de öyle ama yoruyor. Hani öyle, öyle, öyle de bir tarafı var.
Evet. Yorar.
Hani orada ne var?
Öyle derler, evet.
Şunu da aç bakayım. Şu kumaşı bir aç bakayım. Hani bir kere at- atıyorum akşam beşte randevu veriyorsa dokuzda geliyor. Gece ikide üçte gidebiliyor. Sabaha karşı gidebiliyor. Ee, başımın üstünde yeri var tabii ki. Ee, ama hani Bülent Ersoy'un elbiseleri, kostümleri bir proje.
Evet.
Yani o, o oradan bir koleksiyon çıkar.
Değil mi?
Hani her şey var.
Çok da olaya vakıf galiba.
Tabii ki yıllardır yani, hani bir de e, sadece sesiyle değil biliyorsun görsellik anlamında da Bülent Ersoy çok önemli bir e, metafor benim için.
Değil mi?
Hani e, sahne kostümlerini geçmişten bugüne baktığınız zaman imza atılacak birçok tasarımcı arkadaşımın da katkısıyla ama daha çok onun yönlendirilmesiyle ortaya çıkmış kostümler. Heh, orada ben devreye işte giriyorum. Ben çok yönlendirilmeyi sevmiyorum. Yani bana geliyorsa Bülent Ersoy, başka bir Bülent Ersoy çıkmalı buradan. Hani yine onun istediği, hani zaten bir benzeri olan, e, tekrarı olan bir elbise yapacaksam olmamalı, olmamalı.
Erol Albayrak'a gerek yok diyorsun.
Birkaç kere çalıştık.
Hıh.
Ama çok da güzel uğurladım kendisini ben. Hani şey değil, aramızda hani hala karşılaşsak bir yerde mutlaka bir Erol Beyciğim <chuckles> der yani.
Peki e, ekranlardan görünen, tanınan isimlerden giydirdiğin var mı?
Şimdi şöyle, e, sevgili Banu, ben son yıllarda hani çok şunu giydireyim, bunu giydireyim şeyine girmedim. Ama geçmişte yani çok Sezen Aksu'ya kadar yani benim için bir idoldür, bir ekoldür.
Hmm. Sezen Aksu'yu da mı giydirdin?
Sezen Aksu'yu ben ne zaman tanıştım Sezen Aksu'yla? Cemil Bey'deyken.
Ee, pek severler birbirlerini.
Çünkü Cemil Bey'in çok eski dostu. Çok sever tabii, ben ben taparım. Cemil Bey'i de çok severim, Sezen Aksu'yu da. İlk orada tanıştık. Hatta bir gün şöyle bir şey oldu. Cemil Bey çok sık Bodrum'a gidip geliyor. O ara açık hava konserleri var Sezen Aksu'nun. Bir gün beni aradı, dedi ki Erol, biz dedi seninle çalışsak Cemil kızar mı dedi.
Ee,
Dedim Sezen Hanım niye kızsın dedim ama dedim Cemil Bey'e bunu bir soralım dedim.
soralım tabii.
Usulen dedim. Aradım, dedi ki Ay dedi Erol çok yoruldum artık dedi Sezen'den, sen dedi şey yap. Yani git ne yapıyorsan yap dedi, tamam mı?
Ha. Ha.
Ben dedim ay eyvah dedim, hani bu doğru bir şey değil. Aradım, hani ne zaman isterseniz gelirim dedim Sezen Hanımcığım. Böyle birkaç kere evine gittim. Böyle yılda bir kere gidiyorum zaten evine, sağ olsun kapılarını açar. Hani eee, o dönemden sonra çalıştım bir iki sahnesinde.
O zor mu?
Hayır, şöyle mesela Cemil Bey'de çalıştığımız dönemde biz Sezen'in elbiselerini hazırlardı Cemil Bey. E, evine gider kuyruğunu keserdi. Yani elbiselerle oynamayı sever. Çünkü Sezen'in evinde bir terzi vardı.
Aa.
Ayrıca.
Ha.
O terziyi de biz ayarlamıştık zaten.
Allah Allah.
Nezahat Hanım. Çok sevgilerimizi yolluyorum emektar.
Yani küçük rötuşları kendisi dokunuyor.
Yapar tabii. Tabii ki.
Peki giydirmek isteyip hiç buluşamadığın bir solistimiz oldu mu bizim? Ya da oyuncumuz? Ya isterdim, hiç de yollarımız denk gelmedi diyeceğin.
Hmm.
Mesela sen Sibel Can giydirdin mi?
Sibel Can giydirmedim. Sibel Can'la tan- Sibel Can'la tanıştım.
Mesela sanki onun tarzını sen çok güzel...
Yine Cemil Bey döneminde tanışmıştım. Bir kostüm yapmıştık ona.
Hı.
Hatta Erol Atar'la bir moda fotoğraf çekimi vardı ve ben oradaydım.
Fotoğraf çekimi.
Ve mesela ben sonra birkaç kere daha karşılaştım.
Hı.
Yani hayranlıkla bakıyorum. Evet, e, Sibel Can'ı giydirmek isteyebilirim.
Sibel Hanımcığım, sizi buluşturmam lazım.
<laughs> Ama Amor yapıyor şimdi.
Kesin.
Amor Garibovic. E, Onların çok güzel bir enerjisi oluştu aralarında.
Tamam olsun, o tabii ki yapar ama sizi muhakkak tanıştırmalıyız.
Ha, başımın üstünde yeri var tabii ki. Ben bir tane yaparım.
Yani ben e, tabii konser organizasyonu da çok yaptığım için ilk önce Sibel Hanım'la çalışacağım zaman dediler ki ay çok zor, çok zor, aman falan.
Hı hı. Hı hı.
Beni bir korkuttular. Sonra ben Sibel Can konseri yaptığımda dedim ki Allah'ım ballı kaymak pırıl pırıl geldi saatinden önce e, karavanına oturtturduk.
Öyle bence de. Evet.
Hiçbir ekstra şeyi olmadan, yükü olmadan pırıl pırıl gülümseyen yüzüyle kiminle istesek fotoğraf çektirerek şahane bir organizasyon olmasını sağladı. Biz organizatörler için de ne gerekiyor biliyorsun? Huzur.
Tabii.
Yani zaten işimiz son derece zor. Dışarıda yirmi bin kişi var.
Aynen.
Hiç olmazsa konserde sanatçının böyle pamuklar pamuklar olmasını istiyorsun. Hakikaten öyleydi.
Kesinlikle.
O zaman Sibel Can'la sizin buluşmanız lazım.
Çok da mut, çok da mutlu olurum.
Tamam mı? Bugünü milat yaptık. Sibel Hanımcığım duyuyor musunuz? Erol Albayrak sizi bekliyor. Ee, Erol'cum şimdi biraz sonra bize bir birkaç herhalde e, koleksiyonundan parçayı göstereceksin.
Sevgiyle. Hı hı, tabii ki.
Çok heyecanla bekliyorum.
Tabii ki. Seve seve.
Sevgili Alona üstünde göreceğiz.
Hı hı.
Ee, biz koreografların vazgeçilmez modeli üstünde <laughs> görmüş olacağız. O zaman heyecanla geçelim mi?
Tabii ki. Burada bir gelinlik çalışmamız var sevgili Banu.
Ha.
Şu an onun gelinin eteği işleniyor. Bu yine bir Fransız danteli. Önce boncuklar ipe dizilir. Sonra ip ayrı bir ipe aktarılır orada gördüğün gibi. Özel bir tığı var. O tığla tersten işleniyor bu arada. Bir de görmüyor işi. <laughs> İşin kötü, zor tarafı o asıl.
Ya.
Yani tabii tabii.
Ha, pul öbür tarafta. Ben de diyorum pullar nerede?
Hayır. Bak.
Bittiğinde böyle.
Böyle.
Bütün bu nakışlar oluyor.
Ay Allah gözünüze kuvvet, elinize kuvvet. Vah vah ne zor iş.
Ki hani bu, bu, bu biraz e, kumlama olduğu için bir, bir, tamam zaman alan bir iş ama bazı nakışlar var ki renk uyumlarını da hesaplamamız gerekiyor.
<laughs> Emek ya.
Doğru renkle yan yana, hadi bir daha sök.
Değil mi?
Biz ona iş kurmak diyoruz. Önce bizim bazen bir haftayı bulur işi kurmamız. Yani küçücük bir alanda işleriz. Okeyse artık renklerle, taş, taş uyumlarıyla bütün elbise işlenmeye devam ediyor.
Devam et. Buyurun anlatınız Erol Beyciğim.
Ee, bu bir önceki koleksiyondan. Bunların hepsi evet yine ben kağıtta desen hazırladım. Invisible'a çizdim. Tüle, invisible tüle. Ondan sonra kasnakta işlendi. Farklı işte ipek farbaleler, kumaş hareketleriyle.
Peki biri dese ki, ay böyle değil de şöyle yapsaydınız Erol Beyciğim. Ne diyorsun?
Ya herkes e, o saygı çerçevesinde bir şekilde eleştirme hakkına sahip. Bu dünyaya bunun için geldik. Yani bazen kendimizi de eleştirmeli, eleştirmeliyiz. Yani doğrusu budur. Ama kendimizi de saygıyla eleştirmeliyiz.
Kalbine sağlık, gönlüne sağlık, gözüne, beynine sağlık Erol Albayrak.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Hepimizin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.